Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. İslam tarihinin ilk şehitleri Hazreti Yasir ve Hazreti Sümeyye'dir. Hazreti Yasir Mekke'ye Yemen'den gelmiştir. Mahzumoğullarından Ebu Huzeyfe bin Mughire'nin himayesine girmiştir. Ebu Huzeyfe daha sonra cariyesi Hazreti Sümeyye'yi Hazreti Yasir'le evlendirmiş ve bu evlilikten iki erkek evladı dünyaya gelmiştir. Bunların isimleri Hazreti Ammar ve Hazreti Abdullah'tır. Yasir ailesi İslam kendilerine tebliğ edilince bütün fertleriyle Müslüman oldular. Müslüman olduktan sonra müşriklerin eziyetlerine maruz kaldılar ve bu eziyetlerin neticesinde Hazreti Yasir ve eşi Hazreti Sümeyye şehit oldular. İslam tarihinin ilk şehit erkeği ve ilk şehit kadını unvanını aldılar. Mevla Teala hepsinden ebeden razı olsun. Hepsinin şefaatlerine cümlemizi nail eylesin.
Liva İlim ve Kültür Vakfı. Asr-ı saadeti yaşatacak nesiller.